Kıymetli kardeşlerim, bugün Bakara suresinin onuncu ayetini daha derinlemesine ele alacağız. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan Bakara suresi toplamda iki yüz seksen altı ayetten oluşur ve Medine döneminde peyderpey indirilmiştir. Mushaf sıralamasında ikinci, nüzul sırasına göre ise seksen yedinci sırada yer alır. İsmini İsrailoğullarının sığır kurban etmeleri kıssasından almış ve içeriğinde barındırdığı Ayetül Kürsi dolayısıyla Kürsi olarak da anılmıştır. Bu sure, İslam'ın temel öğretilerini içeren geniş bir özet niteliğindedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bu sure neredeyse dinin tamamını ihtiva eder şeklinde tanımlanmıştır. Bugün bu surede münafıkların kalplerindeki manevi hastalıkları açıklayan onuncu ayeti inceleyeceğiz. onuncu ayet, kalplerindeki manevi hastalık. Bakara suresinin onuncu ayeti, münafıkların kalplerindeki derin hastalıkların kaynağını ve bu hastalıkların sonuçlarını ortaya koyar. Allah onların kalplerinde bir hastalık bulunduğunu ve bu hastalığın daha da derinleştiğini bildirir. Burada söz konusu olan hastalık, fiziki bir rahatsızlıktan ziyade manevi ve ahlaki bir bozulmadır. Nifak, şüphe, haset, cehalet ve yalan gibi insanı yanlış yollara sürükleyen bu hastalıklar onların kalplerine yerleşmiştir. Münafıklar aslında her insan gibi temiz bir kalple yaratılmışlardır. Ancak zamanla yanlış tutum ve davranışlarıyla bu safiyeti kaybetmiş ve kalplerini kirletmişlerdir. Manevi hastalıklar vakitlice tedavi edilmedikçe derinleşir ve kişiyi daha da kötü duruma düşürür. Münafıklar, samimiyetsizlikleri ve hidayet yolundan uzak durmaları sebebiyle bu hastalıkları iyileştirememişlerdir. Allah'ın koymuş olduğu sünnetullah gereği, manevi hastalıklar vaktinde tedavi edilmezse artar ve kişinin hayatını zorlaştırır. Yalan ve inkârın sonuçları. Ayetin devamında münafıkların inandık sözlerinin gerçekte yalandan ibaret olduğuna vurgu yapılır. Yalan söylemeleri, onların manevi çöküşlerinin ve azaba uğramalarının başlıca nedenidir. İman ettiklerini iddia etmelerine rağmen aslında kalplerinde inkar barındıran bu kişiler dünyada ve ahirette ağır bir ceza ile karşı karşıya kalacaklardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalanı insanı doğru yoldan saptıran ana etkenlerden biri olarak tanımlar ve onun ahlaki çöküşün kaynağı olduğunu belirtir. Yalan insanı günaha götürür, günah da cehenneme. Münafıklar manevi hastalıkları nedeniyle Allah'ın mesajını ve hakikati kabul etmekten uzak durmuşlardır. Bu kişilerin kalpleri sürekli inkar ve yalan üzerine kurulu olduğundan doğru yoldan sapmaları kaçınılmazdır. Kalplerine yerleşen bu hastalık onları hem bu dünyada hem de ahirette felakete sürükler. İlahi mesajlara karşı direnen münafıklar, kendi istek ve arzularının peşine düşerek Allah'ın rızasından ve ebedi saadetten mahrum kalırlar.
Münafıkların kalplerinde bulunan bu hastalık, onların Allah'ın hidayetinden yoksun kalmalarına ve yanlış yollara sapmalarına neden olur. Dünya menfaatleri uğruna imanlarını tehlikeye atan bu kişiler, Allah'ın rızasından uzaklaşmış ve kalplerinde derin bir karanlık oluşturmuşlardır. Manevi hastalık, onların doğruyu görmelerine engel olur ve onları sürekli olarak inkar etmeye sevk eder. Bu durum hem dünyada hem de ahirette onların huzur ve mutluluk bulamamalarına yol açar. Değerli kardeşlerim, Bakara suresinin onuncu ayeti, münafıkların kalplerindeki manevi hastalıkların ne denli tehlikeli olduğunu ve bu hastalıkların onları nasıl bir felakete sürüklediğini ortaya koyar. İman, kalpte kök salan ve dil ile tasdik edilen bir gerçektir. Biz müminler, imanımızı güçlendirerek, kalplerimizi temiz tutarak ve Rabbimizin yolunda samimiyetle yürüyerek gerçek kurtuluşa ulaşabiliriz. Allah bizleri doğru yoldan ayırmasın ve imanımızı daim eylesin. Amin.